Hayata dair merak ettiğiniz her şey artık Jimasep'te. Evlilikleriniz, kariyer zirveleriniz, finansal değişimler ve yatırımlarınız. Bütün hepsi ve daha fazlası Jimasep'te. Google Play ve Apple Store'da. Durmayın, indirin, Jimasep'le hayatınız değişsin.
Ya şimdi bir yerde başladığı zaman yayılır. Çünkü bak dediğim gibi Hollanda'da bu çıkacak krizden etkilenecek ülkelerin başında geliyor. Onu da söyleyeyim. Zaten Hollanda'da şu an bir çiftçilerle olan kriz sürüyor bildiğim kadarıyla. Orada bir köylü direnişi oluştu şu an.
Biliyorum.
Her şey onların planladığı gibi gitmeyecek. Bunun bir de direniş kısmı var yani. Şimdi bizler burada hani konuşurken umutsuzca anlatmıyoruz. Hep diyorlar ya kötü şeyler anlatıyorsun.
Hı hı.
Her anlattığımızda 3, 5, 1 derken bütün dünyada bizim gibilerle birlikte, hani hep birlikte daha doğrusu zihin yapısına bizim gibi derken sahip insanlar ayaklanmaya, daha doğrusu birleşmeye başladı.
Hı hı.
Bakın çok güzel bir yere geldiniz. Ben konuyu biraz böyle değişik bir şeyle anlatacağım. Şimdi yeni dünya düzeninde bu Elon Musk'ın bir iddiası var. Diyor ki okul yok artık diyor. Bak bu doğru.
Hı hı.
Beyninize çipi takacağım. Bir haftada dil öğreneceksiniz. İkinci haftada ikinci dili öğreteceğim. Çünkü siz yapmayacaksınız.
Hı hı.
Sizin beyninize indireceğim diyor. Bakın bu korkunç bir söylem. Doğrudur. Çip takmanın amacı o zaten. Beynimize bilgi indirilecek. Bilgi indirildiği için doğrudur. Okula ihtiyaç kalmayacak. Ama hangi bilgi inecek? İşte sorun bu.
Ya.
İşte 5G'nin titreşimleri de niye o kadar etkili olacağını da buradan çıkartabiliriz ki grafeni inkar ediyorlardı. Şimdi eser miktarı da diyorlar. Yani eser miktarı ne biliyor musunuz? Şu içtiğimiz kolalar var ya, aa bak bunu içiyorum yakalandım. <laughs> Yani o kolalarda mesela şöyle der, eser miktarda bilmem ne var koruyucu. Bak, eser miktarda zehir var, zehir koyuyorsun sen. Tamam mı? Koruyucu odur. Yani küçük bakterileri öldürüyorsun. Dolayısıyla zehir bu. Sinek ilacının az bir şeyini buna koyuyorsun koruyucu olarak. Sonuçta aynı biçimde işte sizin dediğiniz olayda da eser miktarda koydular aşılara. Ne yazık ki ya şimdi bu şey olduğu için burada konuşabiliyorum. Biz bunları konuşturtmuyorlar bize. Yani YouTube'da falan. Aşı dedik mi hemen kapatılıyor. İşte televizyonlarda da aynı engel, sıkıntı yaşıyoruz yani. Ama burada söyleyebilirim. Ne yazık ki çok büyük sorun var. Bu aşılar gerçekten koruyucu mu? Ben kendi aileme anlatamadım. Bakın benim sülalemde, benim haricimde herkes aşı oldu. Biz yakalanmış mısınız? Büyük ihtimal ben yakalandım ilk başta. Çünkü bir gün 24 saat öksürdüğümü biliyorum. Nedenini bilemedim. Çünkü o zaman henüz açıklanmamıştı bu hastalık.
Bildiğin sıradan bir iki şeyle 2 gün 3 gün sonra düzelmiştim. Ondan sonra zaten aşıyı reddettiğim için olmadım. Ama o bana karşı çıkan kendi ailemdeki kardeşlerim dahil 3 kere 4 kere koronaya yakalandılar. O zaman dedim bu aşıyı niye oldunuz kardeşim?
Evet. Aynen.
Daha yeni gene oldu erkek kardeşim. Niye oldun kardeşim dedim. Aa dedi sen Amerikalılardan iyi mi biliyorsun? Evet. Olay budur işte. Sen Amerikalılardan iyi mi biliyorsun? Bu zihniyet devam ettiği sürece, ama bu zihniyet aşılacak. Çünkü birçok tıp insanı var. Bizimle birlikte hareket eden, aralarında profesörler var. Kendi dostlarımız bunlar. Onlar sonuna kadar mesleklerini riske atıp karşı çıktılar. Hala da çıkıyorlar. Onları da linç ettiler. Ne yazık ki linç etmeye çalıştılar. Ama işte tabii ki eskisi kadar kolay olmuyor bu işler. Şöyle başka varlık derken iki tür varlık var. Ben o varlıkların ismi korkan varsa söylemeyeyim. Yani bir cin dediğimiz, yani başka paralel, bakın şöyle, yani enerji, onlar bir enerji zaten, tamam mı?
Hayır, hayır, korkmuyoruz. Evet.
Enerjisel varlıklar.
Evet.
Başka boyutta yaşadıkları için onlar bizi görebiliyor, biz onları görmüyoruz. Şu an bizi seyrediyorlar, emin olabilirsiniz. Yani bir de aynı şekil yüksek frekans özelliğini kullanarak o dünya dışı uzaylı dediğimiz varlıklar da bunu kullanıyor. Bakın hani o UFO'ların birdenbire ortadan kaybolması, görünüp kaybolması, bunların hepsi frekansa dayalıdır.
Hı hı.
Yüksek frekansa. Yani bugün bizler şimdi bir şey var, insanın normal titremesi 70 deniyor ama kendi titreşimimiz bizim 250-300 arası. Bunu 500'e çıkartırsanız zihinsel bağlantı kuruyorsunuz. 1000'e çıkartırsanız astral seyahate kadar işi götürebilirsiniz. 10.000'e çıktığı zaman istediğiniz zaman görünür, istediğiniz zaman görünmezsiniz. Bize Allah vergisi olarak böyle yeteneğimiz var bizim. Bu bize yüklenmiş durumda.
Kesinlikle.
Kullanmayı bilmiyoruz biz. Yani hani bunlardan hep, yani o şeye erişemedik henüz.
Farkındalığımız yok.
Ne diyelim, o bilgi birikimine erişemedik ama hani yavaş yavaş her şey ortaya çıkıyor. Çünkü bir gerçek var. Dünya da titriyor biliyorsunuz. Yani yerde bastığımız şey hani Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Allah Allah diye titrer diye geçer ya, hani hep öyle anlatılır. O titreşim doğrudur, doğrudur. Frekanssal bir titreşimi vardır. Eğer titremezse yeryüzü, ağaçlar, kayalar, yerler yok oluruz zaten. O titreşim bizim hayat kaynağımız. O yüzden o dediğim varlıklarla ilgili olay en fazla Kapadokya'da görebilirsiniz. Yani Afyon Frig Vadisi'nde gerçek dünya dışı bir uygarlık görürsünüz. Çünkü onun benzerini Ukrayna'da da görüyorsun. Ama Öbür türlü varlıklar arıyorsanız Göbeklitepe ile Afyon'a doğru yola çıkmanız gerekir. Kapadokya'ya doğru yola çıkmanız gerekir. Orada eğer öyle bir duru görüsü olan, yeteneği olan dostlarınız varsa orada bol bol görürsünüz. Mesela ben bu sene Kapadokya'daydım. Şimdi mesela orada yanımda bu duru görüsü olan birisi vardı ve tek tek yerlerini bak burada, burada, buradalar diyebiliyor. Ama ben göremiyorum. Yani ama onlar görüyor. Yani onların öyle bir yeteneği var. Onlar için çok doğal. Mesela anlatırken Ahmet Mehmet'ten bahseder gibi anlatıyor. Onları kovma yöntemini de biliyor. Çünkü onlar bizi rahatsız eden varlıklar. Ama evet Anadolu'da var ama salt Anadolu'da değil. Dünyanın belli noktalarında ne diyelim fay hatları değil de o ley hatları, <laughs> kafam gitti. Ley hatlarının kesişme noktalarında bu tür varlıkları çok fazla görürsün. Ley hatlarının kesişme noktalarında piramitleri görürsünüz. Biliyorlarmış nereye kuracaklarını. Ley hatlarının kesişme noktasında Ayasofya'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın en etkili fay hattının kesişme noktasından birisi Ayasofya'dır. Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bütün camiler fay hatlarının kesişme noktasındadır. Bunların hiçbiri rastlantı değildir. Beyaz Saray'ın kurulduğu yer fay hattı, yani ley hattının kesişme noktasıdır. Paganist amaçlarla oraya kurulmuştur. Bir kısmı paganizm için kurar, diğeri hani insanlık için kurar. Hangi amaçla kurulduğu hani farklı olsa da hepsi bilinçli kurulmuştur. Hiçbir şekilde eski tapınaklar var ya, pagan tapınakları bile ley hatları üzerindedir. Şimdi biz bu insanlara ilkel avcı toplayıcı diyoruz değil mi? <laughs> Bunlar ilkel. Bunlar bizden 10 kat daha fazla biliyorlar. 10 kat daha fazla. Dolayısıyla o varlıklarla birlikte yaşadığımız doğrudur ama Anadolu'da hangi bölgede yoğun olduklarını söyleyemem. Şöyle söylerim. Nerede ley hatları varsa kesişme noktası onlar orada çok yoğunlukludur. Çünkü onlar da bu insansı varlıkların hani bildiği gibi onlar da ley hatlarını biliyor. Çünkü onlar o enerjiden besleniyor. Dolayısıyla siz Ayasofya'ya gittiğinizde yani nasıl kendinizi huzurlu, rahat hissediyorsunuz? Onun sebebi o ley hatlarından kaynaklanır. Oradan çıkan o yayılan enerji, o da bir tanrısal enerjidir. Bir kere onu söyleyeyim, insana ait bir şey değil o. Allah yaratılmıştır tarafından ve bunu fark edenler tarafından kullanılır. O yüzden tapınaklar oralara kurulur. Yani Eyüp Sultan'a gittiğinizde içinizi bir huzur basar. Veya geçtim Bir kilise var. Eski 800 yıllık mesela Burgazada'da bir kilise var. Gidin, bir anda oraya çok gider. Mesela Müslümanlar da gider. İçlerinde bir huzur gelir. Aslında o huzurun sebebi ley hatlarıdır. Bina değildir. O binanın altındaki ley hattıdır. Öyle bir enerji yayılır ki size gerçekten rahatlık, huzur verir. Oraya gittiğinizde o dersin, bura bambaşka bir şey. Çıkmak istemezsin. Mesela Ayasofya'da öyle. Ama düşünün, orada bir de Medusa heykeli var, ters durmuş durumda. O şeytani amaç için milattan önce 500 yılında yapılmış orası. Pagan tapınağıydı. Ondan sonra Haçlı şeyinde, işgalinde İstanbul'da yıkıldı, yakıldı, bir daha yapıldı, bir daha yapıldı. Osmanlı girdikten sonra camiye çevrildi. Ama temeli milattan önce 500 yılında atıldı. Ve bugün Ayasofya'nın altında daha çok gizli şeyler var o labirentlerde. Aslında İstanbul'un altı da öyle. Bakın hep biz tapınak diyoruz ama şehirler de mesela İstanbul niye kadim şehir? Daha altında ne olduğunu kimse bilmiyor doğru dürüst. Biliyor da bilenler susuyor. Halk yani insanlar bilmiyor ne olduğunu. Ama garip bir enerji var diyorsun. Bu enerjiyi mesela Kapadokya'da da görürsün. Aslında bu enerjiyi şeyde de görürsün. Göbeklitepe'ye gittiğiniz zaman, o sınırdan içeri girdiğiniz zaman o yayılan enerji sizi böyle çıldırtır, çeker içeri doğru. Siz ne olduğunu anlayamazsınız. Hatta orada kalmak falan istersiniz. Kapadokya da öyledir. O peri bacalarının yoğunlaş bazı bölgeler var. Oraya gittiğiniz zaman, mesela ben her gittiğimde defalarca giderim. İstanbul'a falan dönmek istemem bir daha gittiğimde. Yani imkanım olsa orada kaybolmak istiyorum. En son Mustafa bana bir frekans çalışması gönderdi. Bakın bildiğiniz frekans çalışması. O şiddetli ağrılarım ya 4-5 gün dinledikten sonra bir anda dibe vurdu. Şaka falan yapmıyorum. Çok özel bir çalışma. Bana özel yaptı sağ olsun. O yüzden Mustafa'nın frekans çalışmalarını, frekans anlatımlarını özellikle dinlemenizi isterim. Tabii bir de enerji çalışması aldım. Biraz önce söylediğim gibi enerji aktarımı. Gerçekten o dinmeyen ağrılar bir anda son verdi ama tıbbı inkar etmiyorum. Bakın tıp tıptır. Gerektiği zaman başvururuz ama öyle her şeye de ameliyat olmaz. Bu işin para tuzağı olduğunu da bilirim.
Hocam gerçekten birçok analizde bulunuyorsun ve bu analizler isabetli oluyor. Bunun sırrı nedir? Nasıl yapıyorsun bu analizleri?
Biliyorsun Türker Bey, Evrenin Sırrı Sayılar kitabını yazdık. 30 binden fazla haneye girdik ve buradaki sayılarla analizleri yaparak arkadaşlarımıza gündemi yorumlamayı öğrettik biliyorsunuz.
Evrenin Sırrı Sayılar kitabı evet çok başarılı, birçok eve de girdi. Ama daha pratik bir yolu yok mudur?
Var hocam. Şimdi bunun için Jimas Mobil App'i yazdık. Evrenin Sırrı sayıları dijitale aktardık. Artık herkesin cep telefonunda ilişkileri, evliliği, kariyeri analiz edilebiliyor.
Yani sadece doğum tarihini girmemiz yeterli olacak.
Tabii ki indiriyorsun, doğum tarihini girip analiz et diyorsun. Her şey önünde hocam.
Peki hocam bu JIMAS'a nasıl sahip olacağız?
Jimasep'i Google Play ve Apple Store'dan indiriyorsun. Doğum tarihini giriyorsun, kaydet deyip analizlere başlıyorsun hocam. Artık cebinde.
Hocam peki indirdik. Neleri analiz edebileceğiz?
Hocam indirdiğinde evlilikler, ilişkiler, yatırımlar, çocukların meslekleri, bütün her şey burada.